Merhaba, öncelikle kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bence değişikliğin farkındasınız. <laughs> Saçlarımı kestirdim. Dün kestirdim saçlarımı. Çünkü yazın artık dayanamıyorum uzun saça. Havuza giriyoruz, denize çıkıyoruz. Denize çıkıyoruz. <laughs> Havuza giriyoruz, denize giriyoruz. Çıkınca saçlarımla uğraşmak gerçekten beni artık delirtiyor. O yüzden ben de böyle radikal bir karar alıp saçlarımı ilk defa bu kadar kısa kestirdim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani ben şu an mutluyum. Gayet rahatım çünkü böyle ensem falan da rahatladı. İnanılmaz güzelmiş böyle kısa saç kullanmak yazın. O yüzden eğer beğendiyseniz siz de benimle paylaşın. Neyse, lafı çok uzatmıyorum. Bugün ne konuşacağız burada? Bugün Fi dizisini konuşacağız. Aslında sadece Fi dizisini değil, Fi'nin serisini de konuşacağım ben, kitap serisini. Çünkü bu YouTube'a baktığım zaman hep şey görüyorum. Sürekli diziyi yorumluyorlar, karakterleri yorumluyorlar vesaire. Ama ben biraz şöyle yapacağım. Diziyi yorumlamanın yanında kitapla ilgili farklılıkları da size biraz bahsedeceğim. Belki siz de böylece hani kitapları okumaya da niyetlenirsiniz. Bu da güzel olur. Hem önden ne olacağını bilmiş olursunuz <laughs> daha dizi bitmeden. Şimdi ben yorumların doğruluğu açısından ve yorumlarımı <laughs> unutmamak açısından şöyle bir not aldım. Ara sıra böyle dönüp buna bakacağım. Çünkü böyle dizi izlerken falan da not almıştım aklımda kalan noktaları size anlatmak için. Onlara biraz göz gezdirerek anlatacağım. Şimdi yorumlamaya başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Bir kere dizi, film ve kitap ayrımını şöyle yapalım. Ben ikisini birlikte karşılaştırmayacağım. Yani çarpıştırmayacağım <laughs> kitapla diziyi birlikte. Çünkü bence ikisinin farkını ortaya koymak biraz saçma geliyor bana. Çünkü diziler, filmler daha görsel yapıtlar, daha böyle senaryolaştırılmış yapıtlar ama kitaplar edebi yapıtlar. Yani biz onları okuyoruz ve şöyle bir fark var aralarında. Siz kitabı okuduğunuz zaman yazar size vermek istediği şeyi veriyor ama siz aslında kendi kafanızda, kendi hayal gücünüzle bir şeyler yaratıyorsunuz o hikayeyle alakalı ya da o romanla alakalı. Ama diziler biraz daha farklı. Size ne veriliyorsa siz onu zaten görüyorsunuz, işitiyorsunuz ve o şekilde algılıyorsunuz. Bir kere bu ikisini çarpıştırmayacağım, ondan bahsediyorum. Ben sadece ikisi hakkındaki yorumlarımı, işte kitapta gördüklerimi, yani kitapta hayal ettiklerim, dizide göremediklerim falan, bunlardan bahsedeceğim. Siz de bu doğrultuda izlerseniz çok mutlu olurum. İlk olarak aldığım notta şöyle bir şey var. Dizide dikkat ettiğim bir şey vardı benim. Şimdi kitap şöyle ilerliyor, kitabın serisi. Fi, Çi ve Pi şeklinde ilerliyor. Yani 3 tane kitap var, 3 tane ana kitap var. Fi'yi okuyorsunuz, Çi'ye geçiyorsunuz, Çi'yi okuyorsunuz, Pi'ye geçiyorsunuz. Ve bence yazarın vermek istediği her şey aslında hikayeyle alakalı. Pi'de, yani son kitapta. Daha çok orada yoğunlukları görüyorsunuz zaten. Fi ve Çi biraz daha hazırlık kitabı gibi oluyor son kitaba.
Ve ben çok çok severek okumuştum. Daha önceki bu kitap yorumlarım, işte beğendiğim kitaplar, favori kitaplarım videolarımda da hep zaten bahsettim. Son zamanlarda en sevdiğim kitap serisi diye ve bence böyle bir seriye başlamak istiyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Bir pişman olacağınız bir durum olmaz yani okuduktan sonra. Şimdi kitap bu şekilde üçlemeyle ilerliyor ve kitabın içerisinde sürekli part part ilerleyen bir durum var. Nasıl yani? Biz dizide ağırlıklı olarak kimleri görüyoruz? Can Manay, Duru, Deniz, Özge, Sadık Murat Kolhan, işte Bilge. Bunların arasında geçiyor değil mi? Hep daha çok diyaloglar onlara yer veriliyor. Ama kitapta aslında durum böyle değil. Kitapta hep herkesin bir partı var. Yani kimin bile partı var? En az gördüğümüz dizide Ada ve Göksel mesela. Ada Deniz'e platonik olarak aşık olan öğrenci, biliyorsunuz Deniz'in öğrencisi. O cello'yu çalan. Göksel de Duru'yla kavga eden, sürekli Duru'yla didişen dansçı öğrencimiz. Ve son bölümü izlemediyseniz eğer bu spoiler içeriyor olabilir. O yüzden <laughs> kulaklarınızı kapatın. Son bölümde Duru'nun kafasına pet şişe fırlattığı öğrencimiz Göksel. Şimdi bence benim eksiklik gördüğüm nokta şu kitapla dizi arasında. Kitapta Ada ve Göksel'e çok fazla yer veriliyor aslında. Yani dizideki gibi değil. Dizideki gibi az olarak görmüyoruz onların yaşantılarını, duygularını ve hislerini. Kitapta o şekilde yansıtılmıyor. Onlar da Can Manay gibi, Duru gibi, Deniz gibi, Özge gibi baş karakterler olarak geçiyorlar kitapta. Zaten kitabın şöyle bir özelliği var. Herkes baş karakter. Can Manay'ın şoförü Ali bile aslında baş karakter. Yani onun duygularını, hislerini de çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz kitabı okurken. Ama dizide bence bunlar eksik kalmış ve sürekli şunu görüyor gibiyiz. Can Manay, Duru, Deniz, bu üçünün arasında bir aşk üçgeni, işte Sadık Murat Kolhan ve Özge'nin arasındaki aşk ilişkileri vesaire ihtiraslar. Yani bu şekilde ilerliyor bence dizi daha çok. Ama kitap daha ayrıntılı, bütün karakterlerin duygularını görebiliyorsunuz ve kitapta şöyle bir durum var. Aslında bir insanın içinde birçok duyguyu farklı bir şekilde yaşayabiliyoruz. Hepimiz böyleyiz. İyiyken bir anda kötü olabiliyoruz. İşte kötüyken bir anda çok masum ya da iyi bir insan olabiliyoruz vesaire. Yani bunları hepimiz aslında bütün duyguları içimizde karmaşık olarak barındırabiliyoruz. Kitapta da her karakter bir duyguyu, bir başkaldırıyı, bir şeyi resmediyor, temsil ediyor aslında. Ama dizide bu kadar ben göremedim bu yoğunluğu. Ve ilk yorumum da bu şekilde olacak. İkinci olarak bahsedeceğim şey, ben diziyi şöyle ilk olarak duydum zaten. Kitapları ben okudum. 2 sene falan oldu herhalde. 1,5-2 sene falan oldu kitapları serisini bitireli. Üzerinden böyle bir 10 ay falan geçti. Yani dizinin çekileceğini falan çok önceden duyurmuşlardı zaten. Duydum, Allah Allah dedim, acaba kimlere oynatacaklar karakter olarak falan. Çünkü kitapta o kadar fazla karakter var ki ve o kadar fazla duyguyu barındıran karakter var ki siz kafanızda ister istemez zaten bir oyuncu profili oluşturuyorsunuz. Yani kitabı hikayeleştirirken kafanızda o betimleme olayını yaparken Zaten kafanızda birkaç böyle model belirlemiş oluyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim, benim aklıma Can Manay'ı okurken ve her seferinde Can Manay'ı okurken istisnasız aklıma gelen kişi ve oynamasını istediğim kişi Okan Bayülgen'di. Ve şöyle, ben kitabı okuyan herkesle böyle muhabbet ettiğim zaman ilk sorduğum soru şuydu. Can Manay'ı okuduğunuzda aklınıza gelen kişi, yani kafanızda resmettiğiniz kişi kimdi, hangi kişiydi diye sorduğumda herkes istisnasız Okan Bayülgen diyordu. Ve bence de Okan Bayülgen'di. Sonra böyle kitabın dizisinin yapılacağını haberini aldıktan sonra böyle araştırdım birkaç yerde falan. Ozan Güven'in olacağı zaten belliymiş. Ozan Güven'in olduğunu okudum. Allah Allah dedim, acaba Ozan Güven yapabilir mi yani? Pek Can Manay olacak bir karakter değil aslında. Çünkü kitapta Can Manay çok değil de biraz daha farklı size anlatılıyor. Daha böyle kısa boylu, işte esmer, nedense ben, ya bilmiyorum, belki esmer lafı geçmiyordur ama benim kafamda öyle canlanmıştı ve birçok kişinin kafasında öyle canlanmış. İşte ben böyle duydum falan Ozan Güven'in olacağını, dedim acaba olabilir mi? Sonra ilk böyle karıştıktan sonra birkaç haberi daha okuduktan sonra ilk Okan Bayülgen'e gitmiş teklif ama Okan Bayülgen kabul etmemiş. Daha sonra Ozan Güven kabul etmiş, o seçilmiş. Yani öyle ki herkesin aklına aslında Okan Bayülgen geliyor ve bence Okan Bayülgen olsa cuk olurmuş ama Ozan Güven inanılmaz temsil etmiş. Can Manay inanılmaz böyle o role bürünmüş ve Can Manay çok çok güzel oynuyor. Ben hiç bu kadar iyi oynamasını beklemiyordum. Çünkü son zamanlarda biz Ozan Güven'i hep Cem Yılmaz'la birlikte olan filmlerde gördük. Daha komik işlerde gördük. Hiç böyle ciddi, obsesif bir adamı oynayabilecek diye ben kafamda düşünmemiştim Ozan Güven'i ama gerçekten çok güzel bir şekilde o role bürünmüş. Can Manay çok güzel bir şekilde oynuyor. O yüzden <laughs> Can Manay'ı diyecektim. Can Güven, ikisini <laughs> birleştirdim. O yüzden şunu belirteceğim. Karakterler, bence seçilen karakterlerin her biri Serenay Sarıkaya, Berrak Tüzünataç, ondan sonra Mehmet Günsur, hepsi Büşra Develi, hepsi çok çok güzel bir şekilde yansıtıyorlar karakterleri. O yüzden çok güzel bir şekilde role bürünmüşler ve artık onlarla özdeşleştirmiş durumdayım ben de karakterleri yani. Öyle bir durum var. Kitapta şöyle bir güzellik var. Aslında ben ilk defa bir romanda böyle bir durumla karşılaşmıştım. Partları okurken, yani mesela Can Manay'ın partı ayrı, Duru'nun partı ayrı, Deniz'in partı ayrı, Bilge'nin partı ayrı falan, böyle ayrı ayrı bölümler, partlar var. O bölümleri okurken ara sıra böyle bölümlerin başında size müzik tavsiyesi yapmış Azra Kohen. O bence çok çok güzel bir şeydi. Çünkü tam olarak o hikayenin içerisine giriyorsunuz, o olayın içerisine giriyorsunuz. Okurken bir yandan herkes aslında aynı müziği dinlemiş oluyor o kitabı okurken. Müzik tavsiyeleriyle birlikte o bölümü okuduğunuzda gerçekten içinde hissediyorsunuz. Bence bu çok güzel bir duyguydu.
O benim dikkat ettiğim şeylerden biriydi kitapta ve dizide de şöyle bir şey var, müzik ziyafeti diye bir şey var. Gerçekten müzikleri çok çok güzel Fi'nin. O yüzden müzikal açıdan ve sanatsal açıdan ben çok beğendim diziyi bir kere. Ve şöyle bir güzellik var. Normalde TV dizilerinde şöyle bir şeyle karşılaşırız ya. Yani müzik çalar, evet müzik çok güzeldir ama bir anda diyaloglarla falan bölünür o bölüm, o kısım. Ben ona çok sinir olurum mesela. Ya ben müziği dinlemek istiyorum. Çok güzel bir müzik koymuşsun oraya ama 3 dakika geçmeden bitmeden birinci dakikasında işte araya diyalog koyuyorsun falan. Saçma sapan. O yüzden onu hiç sevmiyorum ama dizide hiç öyle bir şey yoktu. Bu bence muazzam bir şeydi. Çok güzel bir şey yapmışlar. Hiçbir şekilde diyaloglarla bölünmüyor müzikler. O yüzden müzikal ve sanatsal açıdan çok çok güzel bir dizi olmuş. Bir de benim diziyle alakalı belirtmek istediğim şöyle bir nokta var. Özge, zaten Özge'yi Berrak Tüzünataç oynuyor ve inanılmaz. Yani benim aklımda da hep okurken Berrak Tüzünataç falan canlanmıştı gerçekten. Direkt o seçildiğinde aha dedim yani tam olmuş Özge. Özge'nin duyguları ve düşünceleri kitapta bence çok daha derin ve çok daha aşırı uçlarda anlatılıyordu. Ama dizide biraz daha yumuşatılmış gibi geldi bana. Yani size aşırı geliyor şu an, sadece diziyi izleyenler için söylüyorum. Size aşırı geliyor olabilir Özge'nin düşünceleri ama kitapta çok daha aşırı. Öyle düşünün. Çok daha aktivist bir yapısı var Özge'nin aslında ama dizide o bence tam olarak daha yansıtılmadı. Belki Çiğ ve Pi kısmına geçildiğinde, dizinin o bölümlerine geçildiğinde çok daha yoğun bir şekilde yansıtılabilir. Çünkü Özge Çiğ ve Pi'de aslında biraz daha öne çıkan bir karakter. Biraz daha onun baskınlığını ve aşırı görüşlerini iki kitapta görebiliyorsunuz. Şimdi geçiyorum Can Manay'a. Biraz Can Manay'dan bahsedeceğim. Herkesin sevgilisi Can Manay, genç kızların takıntılı aşkına vurulduğu Can Manay. Şimdi şöyle, Can Manay hakkında dizide aslında biraz eksik yönler var verilmeyen. Ama ben de şöyle düşündüm. Hatta böyle arkadaşlarımızla falan tartışırken <laughs> diziyi şöyle bir yorumda bulunduk. Biraz şeye benzetiliyor bu dizi ve kitap serisi. Fifty Shades of Grey'e, yani Grey'in 50 tonuna, o seriye benzetiliyor. Ya ben okumadığım için o seriyi tam olarak yorum yapamıyorum tabii ki. Ama işte ona benzetenler var. Hani ben sadece ilk filmini izlemiştim. Adamın takıntılı olma durumu okey, biraz Can Manay'ı benzetiyor, andırıyor. Ama bence karakterler hiç alakalı değil. O yüzden takıntılı adam konusunda şöyle bahsedeceğim. Can Manay obsesif kompulsif bozukluğu olan bir birey. Bu zaten çok açık bir şekilde işte aşırı derece böyle lıkır lıkır bir anda su içmesi, takıntılı bir şekilde Duru'ya aşık olması, bazı şeyleri böyle takıntılı bir şekilde düzeltmeye çalışması falan, hani böyle suyu içiyor altına hemen kabı koyuyor iz olması falan. Bunların hepsi bir takıntı, aşırı derecede takıntı bozukluğu var yani adamda.
Kitapta aslında bunun daha aşırısından bahsediliyor. Bir kere adam uyandığı zaman her sabah aynı müziği dinliyor. İşte güne onunla başlıyor. Her sabah aynı bir şey mi yiyordu, aynı kahveyi mi içiyordu? Sürekli böyle belirli bir rutinde ilerleyen bir şey var yani Can Manay için. Takıntılı olduğu apaçık. Hep yani sosyal medyada şuna karşılaşıyorum ben okuduğum zaman bazı şeyleri Twitter'da falan. Can Manay ve Duru aşkı falan böyle şeyler geçiyor. Yani bu aşk değil arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. Yani bu bir aşk değil. Bu bir takıntı. Tamamen bir takıntı. Yani spoiler vermeyeceğim. Tamam, sustum. Ama bu bir takıntı. O kabullenme ihtiyacı yaşıyor Duru o noktada. Çünkü şöyle bir durum vardır ya, hani seni seveni sev gibisinden, seni seveni seç gibisinden. O da öyle bir mantıkla ilerliyor ama bu takıntı yani, bu bir aşk değil. Zaten Eti karakterinde de Can'ın mentoru olan Eti karakterinde de hep bunu görüyoruz. Ona söylüyor işte bu bir takıntı, sen aşık değilsin, seni tanıyorum falan. Yani zaten bu replikleri görüyorsunuz ama bunu da belirteceğim yani bu bir aşk değil, bu bir aşk üçgeni <laughs> değil kesinlikle bence. Benim bu seride en sevdiğim ve en sevmediğim tipten bahsedeceğim size. En sevdiğim karakter benim. Aslında iki kişi arasındayım ben. En sevdiğim karakter ama Bilge karakteri benim. Çünkü kitabı okuduğunuz zaman da Bilge'nin o fedakarlıkları, yaptığı şeyler, hayata tutunma çabası vesaire gerçekten benim çok takdir ettiğim bir karakterdi. Ve kendime en yakın bulduğum karakter de Bilge oldu bu noktada. O yüzden benim en sevdiğim karakter Bilge. Herkesten farklı olarak hani böyle herkes genelde Sadık Murat Kolhan diyor, işte Can Manay diyor, Duru karakteri falan diyor ama ben Bilge'yi seçiyorum bu noktada. Bir de en sevmediğim karakter de sanırım Duru. Duru karakterini ben sevmiyorum yani. Serenay Sarıkaya mükemmel oynuyor gerçekten. Ben onun oyunculuğuna bayılıyorum zaten ve onun o güzelliğine bayılıyorum ki Duru karakteriyle de cuk olmuş bence. Tam bir Duru olmuş yani Serenay Sarıkaya. Ama ben Duru karakterinin karakterini <laughs> sevmiyorum. Çünkü Duru aşırı hırslı bir birey. Aşırı hırs insanı öldürür arkadaşlar. Gerçekten. Aşırı hırs insana manyaklık derecesinde zarar verir ve zaten Duru'nun o Can'a karşı vahşileşmesi, işte minnoş bir ev kedisi olmaması falan, onlar hep temsil ediliyor dizide de. Ama işte bu noktada da Duru'yu hırsı bitirecek. Benden duymuş olmayın. Bu dizinin arkasından muhtemel Çiğ gelecek. Yani Fi Çiğ diye devam edecek. Çünkü Fi zaten bu noktada bitiyordu. Hatta biraz eklentileri vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama muhtemelen Çiğ ile başlar. Çünkü 12 bölüm dedim mi? Evet, 12 bölüm devam etti. 12 bölümde Çiğ gelir. 12 bölüm de muhtemelen 12-12,5 bölümde Pi gelir pardon. Çünkü Pi biraz daha uzun. Muhtemelen o biraz daha uzun tutulur. Geçiyorum Sadık Murat Kolhan'a. Sadık Murat Kolhan karakterini oynayan oyuncunun adını şu an hatırlamıyorum. Ama Leyla ile Mecnun'da Yavuz karakterini oynayan kişi olduğunu biliyorum. Adını falan hatırlarsam fotoğrafını da şöyle bir yere koyarım oyuncunun. Ya çok mükemmel bir oyuncu. Bence çok çok güzel temsil ediyor Sadık Murat Kolhan'ı. Çok güzel oynuyor fakat benim için Sadık Murat Kolhan olmamış. Neden olmamış? Çünkü kitapta ben çok daha farklı hayal etmiştim. Ya bunu da demek istemiyorum aslında. Zaten hiçbir zaman sizin kitapları okuduğunuzda hayal ettiğiniz şey dizi ve filmlerde gerçek olmaz, mümkün değil. Çünkü herkesin farklı bir deneyimi, geçmişi, farklı bir hayal gücü olduğu için zaten farklı olarak betimliyoruz. Ama benim için öyle değildi ve kitapta da bence bu şekilde anlatılmıyordu. Nasıl anlatılıyordu kitapta? Sadık Murat Kolhan biraz daha böyle heybetli, biraz daha böyle kaslı, yani kesinlikle göbekli değildi benim gözümde. Daha kaslı, işte ne bileyim hep böyle beyaz gömlek giyen, öyle betimleniyordu çünkü. Hep böyle beyaz gömlek giyen, işte oradan kaslı kolları falan belli <laughs> olan bir karakterdi ama nedense ya yani bilmiyorum o yapmamışlar, öyle temsil etmemişler ama gerçekten çok güzel oynayan bir oyuncu. Sadık Murat Kolhan çok güzel oynamış, çok güzel temsil etmiş. Ama benim gözümde hep o biraz Leyla ile Mecnun'daki Yavuz olarak kalacak. O biraz işte farklı oluyor benim için. <laughs> O yüzden pek tatmin olmadım yani Sadık Murat Kolhan'ın oyuncu seçiminde. Bir de son olarak artık şöyle bir toparlayayım çünkü anlaşılana göre biraz uzun <laughs> bir video olacak. Umarım siz sıkılmazsınız bunu izlerken. Şimdi bence Ada ve Göksel karakterlerinden bahsettim ya. Çiğ ve Pi'de biraz daha yoğunluklu olarak görüyoruz Ada ve Göksel karakterini kitapta. Muhtemelen dizide de öyle ilerlemeli. Ya bence kesinlikle öyle ilerlemeli. Çünkü biz Ada'nın da duygularını, düşüncelerini, yaşadığı şeyleri ve Göksel'in de yaşadığı şeyleri dizide görmeliyiz. Çünkü onların yaşattığı hisler, onların temsil ettiği duygular bence önemli. Yani es geçilmemeli dizide. Sadece işte Can Manay, Duru, Deniz, Özge o eksende gitmemeli. Biraz daha öne çıkmalı diye düşünüyorum. Muhtemel olarak zaten Özge karakteri biraz daha öne çıkacak. Duru karakteri biraz daha geriye gidecek. Çünkü kitapta o şekilde ilerliyor. Bazı karakterler işte bölümlerde muhtemelen daha ön plana çıkarılacaktır. Onun haricinde neyden bahsedecektim? Bence dizinin ışık seçimi, mekan seçimleri çok güzel. Şuna dikkat ettim her izlediğimde, zaten muhtemelen hepiniz fark etmişsinizdir. Duru sahnelerinde hep böyle beyaz bir ışık, hep ışık vurgusu, işte ya gün batımı ya gün doğumu, böyle hep dediğim gibi daha yoğun ışıklar kullanılıyor ve Duru'nun güzelliği o şekilde temsil ediliyor, resmediliyor. Ben onu çok beğendim gerçekten. Bu noktada işte yönetmen de, görüntü yönetmeni de bence ışık olayları da çok güzel olmuş. Onu da belirtmek istiyorum. Son olarak bitirirken şundan da bahsedeyim. Şimdi muhtemelen şöyle olmaya başladı durum. Kitabı okumayanlar diziyi direkt izlediği için diziyi izlerken kitabı okumaya başlamışlardır, seriye başlamışlardır. Tabii ki bu noktada şöyle bir şey olacak. Yani benim Kitaba bakış açım gibi bakamayacaksınız öyle yapanlar ya da bizim kitabı ilk okuduğumuz gibi bakış açısıyla bakamayacaksınız. Çünkü ister istemez şöyle bir durum oluyor. Benim için hep öyle olmuştur yani filmini önce izleyip kitabını sonra okuduğumda hep filmdeki karakterleri canlandırmışımdır kafamda kitabı okurken o sahnelerde. Muhtemelen sizde de öyle olacak. Yani Duru'yu hep Serenay Sarıkaya olarak düşüneceksiniz. Can Manay'ı hep Ozan Güven olarak düşüneceksiniz gibi. O açıdan bence daha dizi böyle çok ilerlemeden bir an önce seriye başlamadıysanız başlayın. Çiği de Pi'yi de bir şekilde okuyun, bitirin. Ondan sonra bu olay örgüsünü siz de izleyin ki işte eksik noktaları belki öyle fark edebilirsiniz ya da kafanızda öyle oturtabilirsiniz. Ki öyle oluyor. Ben diziyi izlerken ha burası böyle miymiş falan da oluyorum mesela. Demek ki kafamda eksik kalan noktalar var ki o onu karşılıyor. Evet, böyle benim kitap ve dizi yorumlarım bu şekildeydi. Ben kesinlikle dediğim gibi karşılaştırmıyorum. Ne kitabı ne diziyi birbiriyle karşılaştırmak istemiyorum. Çünkü biri yazınsal edebi bir yapıt, biri daha senaryoya dayalı, görselliğe dayalı, işitsel bir yapıt. O yüzden ikisi birbirinden çok farklı şeyler, filmler, diziler ve kitaplar. O yüzden dediğim gibi hiçbir şekilde karşılaştırmadan yorum yapmaya çalıştım. Sadece benim kitapta gördüğüm ve dizide göremediğim eksik yanları sizinle paylaşmak istedim. Eleştirileri, belki yorumları sizlerle paylaşmak istedim. Karakterlerin bakış açılarını paylaşmak istedim. Bu şekildeydi benim yorumlarım. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve umarım izlemediyseniz <laughs> izlemeye başlarsanız gerçekten pişman olmayacağınız bir yapıt olmuş. Çünkü bence Türkiye'nin böyle yapıtlara ihtiyacı vardı. Böyle dizilere ihtiyacı vardı. Biraz daha böyle yabancı eser tadında, daha yabancı dizi tadında şeylere ihtiyacımız vardı. Her şeyin biraz daha böyle açıkça gösterildiği, işte insanların gerçek hayatta yaşadığından farklı bir diyar oluşturmadan her şeyin biraz daha açık verildiği bir şeye ihtiyacımız vardı. O yüzden bence hazır yaz tatilindeyken de boşken de başlayabileceğiniz güzel bir dizi olmuş ve mutlaka kesinlikle kesinlikle kitap serisinde okumanızı tavsiye ediyorum size. Çünkü kitaplar farklı. Yani ondan alacağınız tat, diziden alacağınız tattan elbette ki çok daha farklı olacaktır. Öyleyse bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Muhtemelen ben bu videoyu yayına açtığımda bayramda olacağız. O yüzden şimdiden herkesin bayramını kutluyorum. Umarım mutlu, sağlıklı, huzurlu bir bayram geçiririz. Umarım güzel bir tatil geçirirsiniz hepiniz. Umarım ben de güzel bir tatil geçiririm. Öyleyse videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecekteki videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.